Arkadaşlar merhaba. Şu an Cardiff Bay'deyiz. <laughs> Kamerayı görmüyorum. Sadece etrafı gösteriyorum size. Şu karşısı kırmızı bina, bu Cardiff'in Big Ben'i diyorlar. Gene dönme dolap var. Burada bir yemek festivali var, ona geldik. Şimdi etrafı çekeceğim ben size. Şu görmüş olduğunuz bina Welsh Millennium Center. Burada gösteriler, müzikaller falan oluyor. Ben yürümeye devam edelim. Şu aşağıyı göstermek istiyorum size öncelikle. Bakın burada hayvan charity'lerinin şeyleri var. İşte bazı bir takım şeyler de böyle e, stand açmışlar firmalar. Ama hava oldukça rüzgarlı ve kapalı bugün. O yüzden bakalım neler çekebileceğiz. Bakın burada şeyler var. Tadımlık bir şeyler var. Neymiş bu? Rhubarb and custard'lı böyle bir kurabiye gibi. Hmm, çok güzel. Bu neymiş? Beyaz çikolata ve limonluymuş. Ona da baktım. dört paketini on pound'a veriyormuş. Bakıyorum bu abla ne satıyor? Bu marshmallow satıyor. Bu abi de Tudor bir şeysi satıyor. Neymiş o? Ha, alkol herhalde çünkü yirmi beş yaş altı vermiyor. Ne kadar kalabalık ya. Bugün cumartesi ya. Bakalım burada ne satıyorlar. Neyi test yapıyormuşuz? Burası da mı alkol? Bakamadım. Bu ablalar da cupcake yapıyor herhalde. Şöyle kalabalığı göstereyim size. Bakın. Her yerde bir şey satıyorlar zaten. Bu meydanın adı Roald Dahl e, meydanı. Roald Dahl kim? Kendisi Norveç asıllı ama burada yetişmiş bir abi. Hikaye yazarı. Charlie'nin Çikolata Fabrikası filmini seyrettiyseniz, hani Johnny Depp'in oynadığı, birçok da kitabı var. Cardiff'in muhtelif yerlerinde yaşamış. Onun yaşadığı evin fotoğraflarını da çekmiştim ben daha önce. Sağa sola koyarım gerekirse, bulabilirsem. Bakın burada toffee vodka, ice cream, şey dondurma falan var. Bakalım daha aşağılarda ne var. O kadar kalabalık ki çekim yapamıyorum ya. Millet kuyruk olmuş.
Şurada şey var. Üreticiden satıcıya sarımsak filan satıyorlar. Burada ne var? Peynirci var. Orada da peynirleri tadıyorsunuz. Hansel Castle Distillery. Bunlar da alkol, cin yapıp satıyorlar. Of, ne güzel kokular geliyor ya. Bir kokuları duysanız. Pandemiden sonra iki yıldır falan yapılmıyordu bu etkinlik. Daha önceki yıllarda gelmiştim ben buraya. Bakın, Organic Farmers diyor, organik çiftçiler. Buraya da çöplerinizi atıyorsunuz. Bakın şuranın dekoru ne kadar güzel. Şurada ileride Demiros diye bir yer var. Orada pandemide sosyal mesafeyi korumak adına kocaman, neredeyse benim kadar ayılar vardı. Bunlar neymiş? Wiltshire Farm. Şişesi beş poundmuş. Ha, şuradan çubuk alıp tadına bakıyormuşsunuz. Mustard, onion relish, cranberry kick. Burada bitkiler de var. Bazı bir takım soslar satıyorlar. Bakın merdivenlere millet oturmuş, alıyor içkisini falan. Buraya oturuyorlar. Şimdi ben biraz Instagram'dan canlı yayın yapayım. Burada da canlı müzik yapıyorlar. Telife girer mi bilmiyorum. Azıcık çekeyim bari, bakalım ne olacak. Telife girerse üstüne ses eklerim. Şimdi sahnenin arkasına geçtim. Bakın böyle barlar kurmuşlar. Hani böyle plaj kenarlarında oluyor ya filmlerde böyle kokteyl barlar. Şu işte yemek yeme yerleri var. Ben size daha sonra Cardiff Bay ile ilgili daha uzun videolar çekeceğim anlatarak. Bakın şurada mesela Circle Stone diye bir şey var. Bununla ilgili bir mini bir şey çekmiştim de. Burada bazı bir takım demir yollarını falan anlatıyor. Stone'dan çıktık. Size biraz denizi göstereyim. Cardiff'te yaşadığım için çok şanslıyım. Çok seviyorum Cardiff'i. Normalde burada şey var, şey, Büyük Park'ta turlar var. Biniyorsunuz şöyle boğaz turu gibi. Bunlarla buraya gelebiliyorsunuz. Ama bugün kapalı. Şurası eskiden Türk restoranıydı. Yürütemediler, bırakıp gittiler. Şu cam mekanlı yer çok güzeldi. Gelmek kısmet olmadı ama. Burası yat limanıymış.
Şimdi buradan ben bir yukarı çıkayım. Daha önce ben burada da fotoğraf, video falan çekmiştim. Bir yerlerde olması lazım. O kadar çok videom var ki Cardiff'te. İnsanlar akın akın. Bakın burası Cardiff Bay haritası. Biz neredeyiz şimdi? Şuralarda bir yerde olmamız lazım. Buradan böyle yürüdüğünüz zaman şöyle şu incecik yoldan devam ederseniz karşıya Penarth'a geçiyorsunuz. Orası da Cardiff'in bir ilçesi gibi bir şey. Evet, yukarı çıktım. Size şimdi yukarıdan göstereyim birazcık. Bakın burada millet oturmuş içiyor. Şu karşı bina bu, Senet deniyor buraya. Galler Parlamentosu burada. Daha önceki geldiğimizde şu merdivenlerde oturup burada bir gösteri izlemiştik ama şimdi orayı yıkmışlar. Kim bilir ne yapacaklar. Yapınca görürüz. Bu parlamentonun içinde de bazı etkinlikler oluyor bazen, ona da gelmiştim ama şu an ona ait çekimim var mı hatırlamıyorum. Bakın dönme dolabın öbür tarafındayız. Herkes yiyor içiyor. Sonuçta yemek festivali, millet yemeğe Görmüş olduğunuz heykel Tüccar Denizci Anıtı.
Gelmiş değil mi?
Ödüllü bir anıtmış bu. Gemi omurgasıyla uyuyan denizci anıtını birleştirerek yapmışlar. Demin bir çocuk vardı da onun fotoğraf çekilip çıkmasını bekledim. Şu şekilde uzaktan da gösteriyorum. Bakın parlamentonun önünde herkes oturuyor. Şöyle. Bunun öbür tarafındayız şu an. Ne kadar hava acayip ya. Şu ileride Norveç Kilisesi var ama ben önce biraz şurada oturup dinlenmeyi düşünüyorum. Bakın burası Hellenic Eatery. Yani şey Yunan yemekleri satıyorlar burada. Welsh Creperie diyor. Akıtma gibi bir şey yapıyor. Pancake. Ne bu? Keralan Karavan. Aa, Türkçe gibi yazıyorlar. Ondan sonra Prego Street Food. Ne yiyorsun abim? Chips yiyor bak. Hmm. Bakalım başka neler varmış. Ya biz Türk yemeklerini tanıtamıyoruz. Böyle geliyor Yunanlar. Orada burada stand açıyor. Anam ne güzel et koktu la. Nerede pişiriyorsunuz onu lan? Bakayım.
Her yerde bir şey pişiriyorlar ya. Ya şimdi dışarıda da güvenip yemek yiyemiyorum ben her yerde. Emin olmam lazım yemeğe. Ha, Taste of Persia diyor bakın. Burada da İran yemeği varmış. Tokyo Nights, Japon yemeği. <clears throat> Aa, orada churros var. Çekilin kız. Bir churros alsam yesem olur aslında bak. Bu churros şey gibi bizim e, halka tatlısı gibi. Dur ben bir churros alıp yiyeyim bari. Alınca sizinle paylaşırım. Evet arkadaşlar, churrosumu aldım. Bakalım telif gelmezse şuradan biraz paylaşayım. Telif gelirse sesi alırız. Amcam sen burada ne yapıyorsun? Valla normalde ben de iyi dans ederim ama şu an yanımda kimsem yok. Evet, ben de şimdi gideyim şu çurozlarımı yiyeyim. Gördüğünüz gibi bizdeki halka tatlısı gibi bu arkadaş. Bakalım nasılmış.
Evet, şimdi
Tarçınlı ve şekerli churrosları, churroslarımı yiyorum. Ay dur, saçım ağzıma girdi. Uçma. Tabağım uçacak. Bu bildiğimiz bizim hamur kızartması. Hmm, çok güzel. Üstüne ben tarçınla şeker aldım sadece. Çikolata sos istemedim. Ben beğendim. Hamur kızartmasının şekerlisi, tarçınlısı diye düşünüyorum şu an. Neyse, bu tabağım uçmadan ben bunu bitirmem lazım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş toparlanıyorum. Otobüs durağına doğru gideceğim. Bakın şurasını bar yapmışlar. Çok kalabalık. Bu ne? Continental Cottage Limited. Siz ne satıyorsunuz acaba? <clears throat> Yanındaki rom satıyor.
Bakın farklı milletlerin bayrakları var burada. Etnik şeyler satıyorlar çünkü. Hiç Türk şopu yok yalnız. Türk dükkanı. Türkler de bir şeyler açsaymış. Bakalım. Neyse şimdi şu yukarıya daha az gürültülü bir yere çıkayım, sizinle vedalaşacağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenerek izlemişsinizdir. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.